Merhaba arkadaşlar, öncelikle yolumuzu çizelim. A şehrimiz var, B şehrimiz var, bir de C şehrimiz var. A ile B arası 120 kilometre, B ile C arası da 180 kilometre. Toplam yolumuz 300. Şu bilgiler verilmiş. İki tane mola yeri var. İlk mola yerine en yakın şehir A şehridir. A ile B'nin tam ortasını bulalım önce. Tam ortası şurası olsun. Yani şurası 60, şurası da 60. Demek ki mola yeri A şehrine daha yakınsa şu taradığımız bir yerde mola vermiş olabilir diyeceğiz. Yani ilk mola yeri taranmış olan kısımda bir yerde. Bunu yazalım. Sonra şu verilmiş. İkinci mola yerine en yakın şehir B şehri, en uzak şehir de A şehridir. Yani A ile C şehirlerini düşünelim. En uzak A olduğuna göre A ile C'nin tam ortasını bulduğumuzda 120, 180 daha 300, tam ortası 150 yapacak. Burada 120 var. Şuraya da 30 dersek tam ortası bu çizgi olacaktır. Demek ki mola yeri C'den tarafta çünkü C'ye daha yakın. En uzak A'ymış, soruda öyle söylemiş. Yani şu şekilde tarayacağız. Yalnız bu taramayı nerede bitireceğiz? Bu da önemli. En yakın B şehri demiş. B ve C'den hangisine daha yakındır? B'ye daha yakındır. B ile C'nin tam ortasını bulalım. 180'in tam ortası 90. Yani tam ortasını şöyle işaretlersek eğer 30 artı taradığım kısmın uzunluğunun 60 olması gerekiyor. 30 60 daha 90. Şurası da aynı şekilde tam ortası olduğu için 90 olacaktır. Yani şuraya kadar tarayabiliriz. Demek ki ikinci mola yeri de bu taradığımız kısımda bir yerde. Soru şu. İki mola yeri arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olamaz? En yakın olan noktalara bakarsak arada 90 kilometre var. Yani 90'dan fazla olması gerekiyor. En uzak noktaları alırsanız eğer toplayalım. 60 30 daha 90, 120 daha 210, yani 210'dan daha az olması lazım. Seçeneklere baktığımızda bu aralıkta hangi değerler var? 4 değerimiz aralıkta ama A seçeneği aralıkta değil. O zaman cevabımız A seçeneğidir. İyi çalışmalar.